Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu, peygamberlerden sonra insanların ve eşhab-ı kiramın en efdali, İslam'ın birinci halifesidir. Asıl adı Abdullah bin Ebu Kuhafe olup babasının adı Osman'dır. Ebu Kuhafe künyesiyle meşhurdur. Annesi Ümmül Hayır lakabıyla tanınan Selma binti Sa'r'dır. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en yakın dostuydu. Ondan hiç ayrılmazdı. Onların bu beraberliği Mekke'den Medine'ye hicrette de devam etti. Ona mağara arkadaşı oldu. Bu yolculukta mağarada 3 gün kaldıktan sonra ikisi de birer deveye binerek yolculuk ettiler. Medine'ye varıncaya kadar Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bütün hizmetini o gördü. Medine'deki mescid yapılırken birlikte çalıştılar. Hiçbir hizmet ve fedakarlıktan geri kalmadı. Hazreti Ebu Bekir, Resulullah Efendimizle birlikte bütün harplerde bulundu. Çok şiddetli muharebelerde Peygamber Efendimizin muhafızlığını yapıp kendi bedenini siper etti. Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te müşriklere karşı büyük kahramanlıklar gösterdi. Tebük Harbi'nde sancaktarlık vazifesini yerine getirdi. Aşere-i Mübeşşera'dan, cennetle müjdelenen 10 sahabiden biridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin son hastalıklarında 3 gün imamlık görevinde bulunup, 17 vakit namaz kıldırmış, bu 17 vaktin 3 vaktinde de sevgili Peygamberimiz, Ebu Bekir'e uyarak arkasında namaz kılmışlardır. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefat ettiği gün, Hicri 11 miladi 632 senesinde Eşhab-ı Kiram tarafından söz birliği ile halife seçildi. Peygamber Efendimizin vekili, Müslümanların reisi oldu. Müslümanlar başsızlıktan, dağınıklıktan kurtarıldı. Halifeliği sırasında Yemen, Necid ve Yemame gibi yerlerde çıkan yalancı peygamberleri ortadan kaldırdı, İrtidat edenleri, dinden dönenleri ve İslam'ın emirlerinde gevşeklik gösterenleri yola getirdi. Onun zamanında Halid bin Velid radıyallahu anh'ın emrindeki İslam orduları Bizans, Doğu Roma ve İran, Sasani ordularıyla birçok savaşlar yapmış ve her defasında düşmanı yenerek geniş toprakları fethetmiş, Müslümanlığı yaymışlardır. Bütün bu zaferler halifenin cesareti, dehası, güzel idaresinin bereketiyle oldu.
Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu Kur'an-ı Kerim'in ayet ve surelerini bir araya toplattı ve buna Mushaf dendi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği ve bildirdiği her şeyi hiç tereddüt etmeden, yutkunmadan inanıp tasdik ve kabul ettiği için Sıddık ünvanını almıştır. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu sahavette, cömertlikte, eşhabın en önde geleni olmuş, Allah ve Resulü yolunda bütün servetini vermiştir. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu Yermük Muharebesi'nin yapıldığı sırada hastalandı. Hicri 13, Miladi 634, hastalığının son günlerinde bir gece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi rüyasında gördü. Peygamber Efendimiz ona, "Ya Eba Bekir! Seni çok özledik, kavuşma zamanı yaklaştı." Buyurdu. O da, "Ben de seni özledim ya Resulallah." dedi. Peygamber Efendimiz, bu ümmet için adil, sadık, yerde ve gökte herkesin rızasını kazanmış, zamanın en temizi olan Faruk, Hazreti Ömer'i halife seç buyurdular. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anhu'nun halife seçilmesini vasiyet etti. 2 sene, 3 ay, 10 gün halifelik yaptı. Hicretin 13. senesinde 63 yaşında irtihal etti. 1000. 634. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu hakkında Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinden bazıları. Ebu Bekir'in imanı bütün müminlerin imanları ile tartılsa, Ebu Bekir'in imanı ağır gelirdi. Cehennemden atik olanı, azat edilmiş kimseyi, görüp sevinmek isteyen kimse Ebu Bekir'e baksın. Ebu Bekir'in bulunduğu bir cemaatte, ondan başkasının imamlığa geçmesi uygun değildir. Kimsenin bize yapmış olduğu yardım yoktur ki, onun karşılığını vermiş olmayalım. Ancak Ebu Bekir müstesna. Zira onun bize yardımı vardır ki, onun karşılığını kıyamet gününde Allah verecektir. Ebu Bekir'in malından faydalandığım kadar kimsenin malından faydalanmış değilim. Nebilerden, Rasullerden sonra, Ebu Bekir'den daha faziletli bir zat üzerine güneş doğmadı. Münafıkların kalbinde dört kimsenin muhabbeti toplanmaz. Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali. Radıyallahu anhu.